Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün beş Nisan iki bin yirmi iki. Ee, göksel kombinasyonlara bakamadım arkadaşlar. Lakin bugün, e, özel, şanslı bir gün olduğunu söyledi. Aynı zamanda astrolojiyle uğraşan bir arkadaşım, e, ve akabinde dilek ve niyet günü olarak kabul edebilirsiniz bugünü. Ve dileklerinizi, niyetlerinizi istediğiniz şekilde ama dua ederek, ama yazarak dile getirebilir, dua edebilir ve bu şekilde ilahi sistemden isteyebilirsiniz. Takdiri Allah'ın nasip olduğu ve hayırlısıyla olduğu müddetçe bütün dilekleriniz dilerim bugün hepinizin gerçekleşir diyerek Koç burcunun Nisan ayı gündeminde onu neler beklediğine dair açılımımıza başlıyoruz arkadaşlar. Ya Bismillah diyelim. Şimdi şu kartlarımızı şuraya alalım. Dediğim üzere Nisan ayı ile ilgili Koç burcunun gündeminde neler varmış ve bu gündemle alakalı olası gelişebilecek olaylara bakacağız arkadaşlar. Yeni başlangıçlar zamanı diye düşünüyorum. Koç için özellikle. Out gidiyor, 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 gidiyor. Düşmesini istemedim. Şifalanma zamanı. Bunu almak istedim. Koç burcunun dediğim gibi kendini şifalandırdığı, belki de bir takım durumları geride bıraktığı. Allah Allah. Attı araba. Bir, bir şeye karar vermişsiniz arkadaşlar. Büyük ihtimalle hani eğrisiyle doğrusuyla ben artık bu yola çıkacağım dediğiniz, artık kendimi yenilemem gerekli dediğiniz bir mevzuyla alakalı bir karar aldığınızı görüyorum kartların neticesinde. Yalnız buraya bir kart daha seçmek istiyorum açıkçası. Şunu. O. Aziz kartı. Arkadaşlar bu büyük ihtimalle, e, Aziz baba figürü olabileceği gibi eş figürü de, yani toplum tarafından kabul görmüş bir kişi, belki patron da olabilir arkadaşlar. E, bir durumunuz söz konusu. Ama Aziz genellikle, e, dediğim gibi eş veyahut baba figüründeki insanlarla alakalı bir durumu gösteriyor.
Lütfen e, bunu eril dişil açılımı gibi değil, toplum tarafında ön e, tanınmak adına belki de yapmak istediğiniz bir takım girişimler var arkadaşlar anladığım kadarıyla. Ve yeni bir başlangıçla yeniden balzamik ay şifalanma zamanı diyor. Bu durumla alakalı büyük ihtimalle kendinizi şu an için bir vakit, belki bundan önceki birkaç ay öncesi geriye çektiğiniz, durumları analiz ettiğiniz ve akabinde de ondan sonra bir karar alıp bununla alakalı bir eylemde bulunduğunuz, bir yola çıktığınız bir süreç içerisinde olabilirsiniz Nisan ayında. Bakalım ne gibi gelişmeler bekliyor. Şu, şu. Bir dakika. Şurada hissettim de tam şey yapamadım. Alamadım hissi arkadaşlar. Şuradaki kart. Şurada atmak istedi kendini ama şuraya gelsin istiyorum niyeyse. Pekala, bu konuyla alakalı Rumi bize nasıl bir söylemde veya nasihatta bulunacak diye bakmak istiyorum açıkçası. Arkadaşlar bu arada şunu söylemek istiyorum. Ee, bir süredir dikkatimi çekti. <laughs> İzlenme oranları düştüğü gibi açıkçası bir de beğeni oranları da oldukça düşük geliyor arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum. Sizden ricam o.
Kartı düşürmek istiyorum. Düşmedi bunlar. Sizden ricam lütfen videoyu beğendikten sonra, yani be-, izledikten sonra beğendiğiniz takdirde lütfen videoya beğeni atmayı ve akabinde minik de olsa bir yorum yapmayı ihmal etmeyin. Çünkü bunlar bizim gibi bu şekilde video çeken, emek veren arkadaşlar için oldukça motive edici bir unsur açıkçası. Ops. Şu açık attı. Bir tane daha istiyorum. Hı. Oh. <laughs> Neyse. Bu da açık attı ama. Ah. Şöyle dursun. Bir saniye. Melek kartlarına da bakalım. Ops, düşme. Çok düştü. Arkadaşlar burayı beğenmeyenler, yani beklemek istemeyenler, bazen yok videonun zaten yarısı şey, neydi onun adı? Ee, diyemedim. Kart seçimiyle alakalı falan diye şikayetlerde bulunan arkadaşlar var. Arkadaşlar burayı izlemek zorunda değilsiniz, atlatabilirsiniz, hızlandırabilirsiniz. Yani çeşitli hmm, YouTube'la alakalı e, izleme, bir dakika. Şu ikisini istiyorum. İzleme durumuyla alakalı çeşitlendirebileceğiniz ayarlar bölümünden durumlar mevcut. Bunları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi, evet dediğim üzere Koç burcunun Nisan ayı gündeminde arkadaşlar şifalandığı, uzun süredir belki de beklediği, kendine geri çektiği durumlarla alakalı bir karar alıp atak yapacağı, bir yola düşeceği. Bu konunun ne olduğuna dair kart seçtiğimde ise bu kartının büyük ihtimalle evliliğiyle alakalı olabilir. Evliliğinizle alakalı olabilir. Veyahut şurada bir his, evlenmek isteyen insanlar varsa aranızda, eril veya dişil arkadaşlar varsa, bununla alakalı sanki belki bir süre limonya olduğunuz bir ilişki söz konusu olmuş olabilir.
Acaba bir yola düştüğüm takdirde işte bir e, nişanlanma, evlilik, artık işte bir üst seviye, en azından ailelerin tanışması gibi bir sürece girdiğim takdirde acaba mutlu olabilir miyim gibi bir, nasıl diyeyim size, tereddütünüz varsa anladığım kadarıyla mutlu olmak adına, burada gülümseyen bir adam var, bana bunu hissettirdi. Bir cesaretlenme gelecek arkadaşlar size. Gelmiş büyük ihtimalle ya da Nisan ayı içerisinde. Zaten kendi ayınızda, hani Koç <laughs> burcunun Koç yeni ayındayız. Bir cesaretlenme ile birlikte çok daha böyle içimden bir ses, sanki bir takım durumları geride bırakıp kendi e, mutlu olma hakkımı kullanmak istiyorum. İçimden gelen hisle birlikte. Mutlu olma hakkımı kullanmak istiyorum diye bir yola düşeceğiniz bir durum var arkadaşlar. Diğer kartlarda daha belirgin çıkacaktır bu durum. Dediğim gibi bir süredir beklediğiniz şifalanma zamanı. Aa, bak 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 bak. <laughs> Çok güzel. Dediğim üzere bir süredir kendi içinize çekildiğiniz Koç burcu arkadaşlar. Ve akabinde ölüm de bir şifadır arkadaşlar. Ölüm de bir çare, yani son, bir ihtimal daha var, bir çare daha var, ölümdür derler ya. Ölüm de bir ihtimaldir, bir şifalanmadır. Dönüşüm de bir şifalanmadır. Büyük ihtimalle belki geçtiğimiz dokuz ay içerisinde veya dokuzuncu aydan bu yana kadar olan süreçte kendinizi geri plana çektiğiniz, uzun süredir cevaplarını aradığınız sorularla alakalı kendinizi büyük bir dönüşümden geçirdiğinizi söyleyebilirim bu süreçte. Ve akabinde sanki bunu <laughs> erkek arkadaşlarmış gibi hissettim açıkçası. Dinleyen eril arkadaşlarmış gibi Koç burcundaki veya Koç burcundaki bir eril enerji için dinleyen e, dişil arkadaşlarım da olabilir. Büyük ihtimalle bu başlangıcı yapacak cesareti, kudreti aldığınız, gönlünüzde yatan bir kraliçe mevcut. Ve ona karşı Yeni bir başlangıç yapma arifesindesiniz arkadaşlar. Veyahut dediğim gibi Koç burcundaki herhangi bir erili dinleyen, e, dişil arkadaşlar varsa da şu ana kadar biz niye böyleydik diyorsanız eğer, hayatındaki bir takım durumlarla alakalı iyileştirmesi gereken durumlar varmış arkadaşın. Ve akabinde bu yüzden geri çekilip kendini dönüştürmek veya kendindeki dediğim gibi olumsuz yönleri törpüleyebilmek adına yeniden bir başlangıcı sizinle birlikte göze alarak yeniden başlayacak olan bir Koç burcu arkadaşımız var. Bunu Ay Koç, Güneş Koç, Yükselen Koç olarak algılayabilirsiniz arkadaşlar. Ve akabinde size belki ağır bir adımla da olsa sağlam, elle tutulur, gözle görülür bir teklifle gelmesi olası. Ve eğer ki burada bunlar ilk başlangıç kartlarımız olduğu için söylüyorum. Belki daha şu süreçler yaşanmadı. Dediğim gibi yeniden başlama enerjisinden Nisan ayının sonuna kadar geçme olasılığınız yüksek. Koç burcu arkadaşlarım. Veyahut beklediğiniz bir kişi varsa o kişinin karşı tarafın e, olasılığı yüksek, harete, harekete geçmek sizin adınıza, sizin için. Eğer ki olumsuz bir düşünce içerisindeyseniz merak etmeyin diyor. Sevgi ölüyü bile diriltir. Ey ruh, ait olduğun diğer ötededir, geç nehrin diğer yakasına. Yani benim burada anladığım, bu durumu terk etmekten ziyade olumsuz düşünceleri terk etmeniz gerekliliğinden bahsediyor. Eğer ki bu iki kişi arasında yeterli bağ, yeterli samimiyet ve yeterli güven oluşmuşsa diğer bir takım pasaf püsürük dediğimiz, tortu dediğimiz şeylerin süpürülüp aranızdaki bağın yeniden güçlenmesi, sevginin yeniden ayağa kalkmaması için bana göre hiçbir sorun, hiçbir sebep yok. Sadece olumsuz endişelerden ve vesveselerden kendinizi uzaklaştırmanız gerekliliğine inanıyorum arkadaşlar. Zaten büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca ki zaten zaman harcamışsınız ve harcıyorsunuz büyük ihtimalle. Kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı. İşte merak etme, sevgi ölüyü bile diriltir dediği nokta bu.
Ve diyor ki bence Toprak Kralı ile birlikte başarılı bir zaman, sana sunulan fırsatları güvenle kabul et, tuttuğunun altın olması. Büyük ihtimalle dediğim gibi arkadaşlar, kılıçların altılısı ile birlikte lütfen olumsuz düşüncelerden uzaklaşın. Stabil kalmaya çalışın Nisan ayı boyunca. Ki Nisan ayının sonuna doğru bence güzel bir teklifle Toprak Şövalyesi ve Toprak Kralı Nisan ayının sonuna doğru çok daha güzel gelişmeler, belki girişiniz e, hüzünlü olmuş olur, olabilir ama Nisan ayına, Nisan ayının bitişi muhteşem olacak gibi gözüküyor. İnşallah hayırlısıyla arkadaşlar. Dediğim gibi bugün dilek ve niyet günüymüş. Dilerim bütün dilekleriniz ve niyetleriniz kabul olur. Hem de bu mübarek günlerde. Sürçülisan ettiysem affola. Diğer videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi arkadaşlar, Koç burcundan ziyade, yani kendi şu anki burcunuzdan ziyade güneş, yükselen ve ay burçlarınız için dinleyip bir kombin yapabilirsiniz. Ve akabinde lütfen videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve akabinde arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.